Selamlar. Bugün neredeyiz? Manchester'dayız. Yanımızda da Erva var. E P Manchester'da dil eğitimi alıyor Erva ve sekiz haftalık bir deneyimi var. Son iki haftası kaldı.
Hı hı.
Hazır bitirmeden de hem Erva'yı ziyaret edelim hem de deneyimi nasıl geçmiş onları sizinle paylaşalım istedik. Ben mi hoş geldim de olacak acaba?
<laughs> Evet, hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsın?
Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Evet Erva, sekiz hafta oldu Manchester'da.
Hı hı.
Neler hissediyorsun? Öncelikle şunları konuşalım.
Şu an çok her şey yolunda. Çok keyifli bir süreç geçirdim bu zamana kadar. Çok kısa bir sürem kaldı. İki hafta sonra dönüşüm gerçekleşecek. Ama çok verimli, çok güzel, hızlı bir süreç olduğunu söyleyebilirim.
Peki Erva, ilk defa yurt dışına çıkıyorsun. Daha önce hiç yurt, ilk deneyimindi.
Evet, ilk deneyimimdi. Hı hı.
Daha önce Türkiye'de dil eğitimi aldın.
Evet.
Neden biz Türkiye'de dil eğitimi öğrenemiyoruz mu aslında sormak istiyorum.
Şöyle, kendi deneyimimde sadece kağıt üzerinde kalıyor kesinlikle her şey. Özel ders almıştım aslında ben Türkiye'de üniversite yıllarında ama gerçekten hiç konuşma pratiği sadece ders içerisinde kalıyor. Çıktıktan sonra herhangi bir pratik yapabileceğin bir ortam oluşturamıyorsun kendine. Haliyle de bir türlü gelişemiyor. Gramerimiz, kağıt üzerindeki İngilizcemiz iyi olsa da konuşma konusunda yeterli olamıyoruz. Ben de kendimi ilk geldiğimde gerçekten çok yetersiz hissederek gelmiştim. Hatta ilk gün gerçekten konuşamayacağım, anlaşamayacağım, nereye düştüm gibi bir ifadeyle buradaydım yani. Ama süreç içerisinde ne kadar geliştiğimi aldığım geri bildirimlerle gerçekten fark ettim.
Aslında bunlar kabaca neden İngiltere'de dil eğitimi aldığını gösteriyor.
Kesinlikle.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi İngiltere karar verdin ama dil eğitimi alabileceğin birçok şehir var. Manchester'a nasıl karar verdin?
Hı hı. Büyük şehirlerden birini tercih etmek istiyordum. Londra ya da Manchester arasında kaldığımda sizin de çok yardımınızla bu konuda Manchester'a karar verdik birlikte. Çünkü Londra'nın çok büyük bir şehir, çok kalabalık bir şehir olması nedeniyle hem fiyat olarak da çok pahalı bir şehir. Burayı tercih ettim. Pişman da değilim. Birçok şehri gezdim aslında iki ayım olmasına rağmen. Güzel, verimli bir süreçti yani benim için.
Gayet güzel. Okul olarak E P'yi tercih ettin.
Evet.
Okuldan ve eğitim sisteminden memnun musun?
Hı hı.
Neler söylemek istersin?
Çok memnunum. Öğretmenleri çok seviyorum. Çok interaktif bir şekilde dersi işliyorlar. Oyunla dersi öğreniyoruz diyebiliriz. Çok fazla konuşma imkanı yaratılıyor ders içerisinde. Zaten az sayıda sınıflar içerisindeyiz. Dediğim gibi çok güzel, keyifli, çok geliştiren bir okul.
Ülkeye karar verdin, şehre karar verdin, okulu da seçtin.
Hı hı.
Artık geriye de konaklama seçeneği kalıyor.
Hı hı.
Sen neyi tercih ettin? Devamında nasıl bir konaklama seçeneğiyle devam ettin?
Aile yanı konaklamayı tercih etmiştim bir aylık olarak ilk geldiğimde. Devamında da diğer ayda aynı şekilde onu tercih ettim. Çünkü çok şanslıydım, çok güzel bir aile. Her akşam pratik yapma imkanı sağlıyordu bana. Hem öğretmenlik yapıyordu gerçekten evde, dediğim gibi şanslıyım. Aile gibi. Burada ikinci bir ailem oldu. Hatta bu yaz Türkiye'ye gelecekler. Bu defa ben onları ağırlayacağım. Çok güzel ilişkiler kazanma fırsatım oldu yani.
Gayet güzel. Eğitim aldığın süre boyunca okullar biliyorum ki öğrencileri bir arada tutmak için okul etkinlikleri yapıyor, sosyal aktiviteler yapıyor.
Hı hı.
Bunlara katılma şansın oldu mu? Neler yaptınız?
Çok fazla etkinliği oluyor. Canlı müzeye gidiyoruz, müzeleri gezdiğimiz zamanlar oluyor. Okul içinde belirli bir günlerde konuşma kulüpleri yapılıyor. İnsanlarla tanışabileceğin, öğrencilerle vakit geçirebileceğin çok fazla ortam var. Katıldım daha önce. Çok keyifli. Birçok ülkeden birçok insanın bir araya gelip konuşma fırsatı bulabildiği çok verimli etkinlikler.
Bildiğim kadarıyla Manchester'a birçok ülkeden öğrenci geliyor, aynı bizim Türkiye gibi.
Evet.
Sınıf arkadaşların nerelerden gelmişti?
Kolombiya'dan çok fazla, İspanyol, Brezilya yine aynı şekilde, Arap öğrencilerim var. Çok fazla kültürel farklılık.
Neler öğrendin peki diğer ülkelerden gelen arkadaşlarından? Eminim sen de Türkçe bir şeyler öğretmişsindir onlara ama.
Aa, evet. <laughs> Çok klasiktir ya, hep merhaba, teşekkür ederim gibi.
<laughs> Evet.
Çok benzer şeyler.
Yemek falan denedin mi hiç? Asya kültürü.
Kültürel olarak benim homestay ailem Pakistanlı. Onların aslında akşam yemekleri de evde dahil olduğu için onlarla genelde bir arada olup o yemeklerden yiyorum.
Aha.
O şekilde.
Bir dakika, Pakistanlı dedin ama biz İngiltere'deyiz. Nasıl oldu bu? Şikayet olmadı mı bu konuda?
Aslında ilk etapta ben bir tık ön yargılı olduğumu söyleyebilirim açık konuşmak gerekirse. Çünkü buraya özellikle aile yanı konaklama tercih ederken İngiliz kültürünün olduğu, İngiliz bir aile isteyerek geliyorsun. Ben Pakistanlı olduğunu görünce bir soru işareti oluşmuştu. Ama üç kuşaktır burada yaşayan insanlar aslında İngiliz kültüründen çok da farklı bir yaşam tarzları yok dolayısıyla.
Evet.
O yüzden hiç pişman değilim tercih ettiğim için.
Başbakanın bile, geçmiş başbakanın bile Hintli olduğunu hatırlatmak gerekiyor burada.
<laughs>
Hintlilere, Hintlilere, Pakistanlılara alışmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve dediğim gibi üç kuşak olduysa sadece görüntüde Pakistanlı. Eminim aksanları vesaire, kültürleri, her şey İngiliz olmuş.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Gayet güzel sosyal etkinlikleri konuştuk. Peki okul dışında nasıl bir hayat var? Genel İngilizce programı aldığını biliyorum ve bu günde üç dört saat maksimum eğitim alıyorsun pazartesiden cumaya. Manchester nasıl bir şehir? Eğitim dışında sosyal hayatı nasıl?
Aslında çok fazla öğrenci, üniversite şehri de olduğu için çok fazla öğrenciyi bir arada görebileceğiniz bir şehir. Özellikle gece hayatı anlamında çok fazla imkanınız var burada. Onun dışında ben kısa bir süre olduğum için çok fazla şehre gitmeyi tercih ettim genelde. Öğlen derslerim bittikten sonra trenle çok yakın Leeds, Birmingham gibi yerler. O tarz bir şey yaşadım yani.
Peki nasıl bir bütçeye sahip olmamız gerekiyor burada aylık olarak, işte harcamalar olarak vesaire?
Aslında tercih ettiğiniz yere göre, yani yemeği çok fazla seçeneği var marketten alabileceğiniz aperatif şeyler. Yani nereyi tercih ettiğinize göre değişir, düşük bütçeli ya da yüksek bütçeli olarak. Çok fazla seçenek var o anlamda.
Londra'ya gittiğini biliyorum.
Evet.
Neler yaptık Londra'da?
Christmas'ta buradan bir arkadaşımla gitmiştim, okulda tanıştığımız Noah. Çok keyifliydi. dört beş gün geçirdik tam Christmas haftasında. Çok kalabalık <laughs> olmasının yanında gerçekten güzel bir şehir Londra'da.
Ulaşımı, konaklamayı falan nasıl ayarladık? Nerelerden bulduk? Hangi siteleri kullandık?
Biletleri Trainpal uygulamasından aldım. Onun dışında çok basit artık her yerde konaklama bulabilmek. Çok zorlayan bir süreç olmuyor açıkçası o yüzden.
Gayet güzel. Deneyimin bitmek üzere. Aklında artık olgun duygular da vardır diye düşünüyorum.
<laughs>
İngiltere'ye on üzerinden puan istesem ne verirsin?
Kesinlikle on veriyorum.
Manchester'ı puanlamak istesek?
Aynı şekilde. Ya soğuğu dışında gerçekten soğuk, Ocak ayında olduğumuzdan dolayı da olabilir ama dışında her şey çok güzel.
Gördüğünüz gibi soğuk bile olsa puan bile kırmadı Erva.
Evet, kesinlikle.
E P'yi puanlayacak olursak on üzerinden ne verirsin?
on veriyorum. Çok memnunum. Hı hı.
Hocalar, sosyal etkinlikler, kampüs olanakları, konumu, her şey güzel.
Gerçekten çok güzel. Hı hı. Her şey güzel.
Peki son olarak o zaman Lemon Academy on üzerinden puanlamanı isteyeceğim.
<laughs> on diyeceğim. Gerçekten sabrınız dolayısıyla her şey çok sıralı bir şekilde, düzenli bir şekilde ilerledi. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Son olarak soracağım şey, bu Videoyu izleyecek ve İngiltere'de ya da dünyanın herhangi bir yerinde dil eğitimi almak isteyen öğrencilere neler tavsiye edersin?
Hı hı.
Nasıl hazırlanmalılar bu sürece?
Kesinlikle ertelememelerini tavsiye edebilirim. Konfor alanından çıkmadığın sürece gelişmek pek mümkün olmuyor. O yüzden zorlanmak için belki de çok iyi adımlar.
Zorlanmaya hazır olmak gerekiyor ve konfor alanından çıkmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Çok güzel özetledin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki yaşantında da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Diyerek bitiriyorum videoyu. Görüşmek üzere.